Rifat Serdaroğlu, İçinizdeki Mescid-i Aksa. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Davutoğlu ve Babacan için bunlar da içimizdeki Mescid-i Aksa'yı yıkmak istiyorlar dedi. Erdoğan bugün lanetlediği ikiliyi kendi yetiştirip ekonominin başına, başbakanlığa, genel başkanlığa oturtmadı mı? Kızacaksa bunları Türk milletinin başına sardığı için kendisine kızmalı. Onlar karakterlerinin gereğini yapıyor. Erdoğan sıkıştığı anda Allah'ı, İslam'ı, dini değerleri siyasete alet etmekten çekinmez. İçimizdeki Mescid-i Aksa benzetmesi bunun son örneğidir. Kimin içinde ne olduğunu sadece Allah bilir. Fakat bir fani böyle konuşup kul hakkı yiyor ve milletine kötülük ediyorsa onun içinde olsa olsa Emevi Mervan olur. Hele 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı gününde Türk Devleti'nin kurucusunun huzurunda takiyede bulunabilen ve Cumhuriyet değerlerini örselemek için çalışan birinin içinde değil Mescid-i Aksa, onun tozu bile bulunmaz. Aziz Türk milleti, küçülen lokma sizin lokmanız. Her gün varlığı eriyen, fakirleşen sizsiniz. Geleceğimiz olan gençlerimizin çalınan Suriyeli kaçaklara, yerli ve yurt dışından getirilen tarikat holdinglerine aktarılan kaynaklar evlatlarınızın. Sistemli bir şekilde kısıtlanan özgürlüğünüz sizlerin. Buharlaşan 128 milyar dolar da sizlerin, şimdiye kadar Suriyelilere aktarılan 80 milyar dolar da sizin. Bu belaları başımıza saran da, bu politikasında ısrar eden de yurt dışındaki haram servetler yüzünden emperyalist devletler tarafından rehin alınan BOP eş başkanı AKP'dir. Emperyalist güçler AKP'nin saflığından yararlanıp 2011 yılından beri, yani 11 yıldır yurt içinde 5 milyon, hemen sınırımızda 4 milyon olmak üzere 9 milyon kaçağın yükünü Türk milletinin sırtına attılar. Bizler eriyoruz, onlar semiriyor ve AKP'nin Arap sevgisinden, beceriksizliğinden yararlanıp kaynaklarımızı sömürüyorlar. Türkiye'deki Suriyelilerin yaş ortalaması 22.2'dir. Türkiye'deki Suriyeli kadınların doğurganlık oranı 5.3'tür. Türk kadınlarının doğurganlık oranı ise 1.9'dur. Hacettepe Üniversitesi'nin araştırmasına göre önümüzdeki 15-20 yılda Suriyelilerin nüfusu 15 milyonu aşacak. Şimdiden bazı kentlerimizde Türk nüfusunu geçtiler bile. Bu bir stratejik savaştır. Bu savaşta AKP Türk milletinden yana değildir, karşısındadır. Birer holding haline gelen ve AKP tarafından devlete yerleştirilen ve korunan tarikatlar yetmezmiş gibi Suriye'den tarikat ithal ettik. Adalet Bakanı Abdülhamit Gül, Gaziantep milletvekilidir. Hatırlarsanız Suriye kökenli Haznevi tarikatının liderinin elini öperken çekilmiş bir videosu yayınlanmıştı. İnkar edemedi. İşte bu Suriye kökenli Haznevi tarikatı Gaziantep'te 67 bin metrekareye dev bir külliye inşa ediyor. Tarikat inşaatta sadece Suriyelileri çalıştırıyor. Bir tane bile Türk işçi inşaata alınmıyor. Müslüman kardeşliğini gördünüz mü?
Yine Gaziantep'te 2014 yılından beri İrtica Yuvası Ez-Zehra Üniversitesi faaliyette. Van ve çevre illerde de üniversite açmak için müracaatları var. Geçenlerde ölen rektörün adı Profesör Mustafa Müslim'di. Türk askerine kurşun sıkan aşağılık PYD adlı terör örgütü lideri Salih Müslim'in abisi. AKP'nin Kırmızı Halı'da karşıladığı terör örgütü lideri. İhanetin boyutunu görebiliyor musunuz? IŞİD militanları Adıyaman'ı mesken tutmuş. IŞİD'çilere kucak açan dokumacılar tarikatı bile bunların zulmünden şikayetçi. Bu IŞİD militanları Suruç ve Ankara katliamlarından yargı kararıyla sorumludurlar. Davutoğlu'nun bunlar asabi Müslüman çocuklar, katil değil dediği katiller işte bunlardır. Kimse de bunlara dokunamıyor. Boğaziçi öğrencilerini, İkizdere'de Erdoğan hemşerilerini döven, yerlerde sürüyen polis de jandarma da karışamıyor. Çünkü sahipleri Ankara'da. Atatürk'ü anma bayramında bunları düşünmenizi, araştırmanızı istedim. Bunlarla kimse mücadele etmese de, görmezden gelse de, korkudan haraç verse de, tek başımıza kalsak da bizler, doğru partililer bunların köküne kibrit suyu döküp atamızın emaneti bu cennet vatanı bu sülüklerden temizleyeceğiz. Seyredin, göreceksiniz. Rifat Serdaroğlu.